Taşımızın damla şeklini çizmek çok kolay. Buradan yarım yay alıyorum. Disable komutunu aktif hale getirip şu noktadan bu noktaya bir yarım daire çizip daha sonra arc komutundan ikinci nesneyi alıp buradan da şuraya bir şey çiziyorum. Bunu gizleyelim. Damlam hazır. Hepsini birleştiriyorum. Şuradaki biraz önce gizlediğim şu nesne kalsın. Şu da kalsın. Buradan şimdi damla taşımızı yaklaşık olarak ölçeklendirmek istiyorum. Disable yapalım kolay çalışma için ve biraz büyütelim taşımızı. Bakalım. Biraz daha büyütebilirim. Evet. Bakıyorum. Çok azıcık küçültebilirim. Evet. Bu yeterli. Buraya gelecek taşımızın ölçüsü bu. Şimdi taşımız için bir taş yuvası yapacağız. Taşımızı seçip gizleyelim. Damla şeklini zaten biraz önce çizmiştim. Buradan offset yazıp dışarı 25 mikron offset alıyorum. Daha sonra dıştaki çizgiyi seçip içeri toplamda 75 mikron offset alıyorum ve şu çizgiyi seçiyorum. Her iki çizgiyi seçtikten sonra yan taraftan taşın aşağısına doğru cap yaparak taş yuvasını oluşturdum. Taşımız buraya oturacak. Daha sonra chamfer komutunu seçip 0.3 değere girdim. Ve buradaki köşeleri pak. Taşımız yaklaşık olarak buraya oturacaktır. Bu şekilde. Bir de taşımızı tutması için tabii ki tırnaklara ihtiyacımız var. Kırmızı layer aktif hale getirdim. 70 mikronluk bir adet 0.7 mm'lik daire çizdim. Bir adet buraya. Ctrl C ve Ctrl V yapıyorum. Bir adet bu noktaya. Bir adet de bu noktaya daire ekliyorum. Buradaki daireyi de mirror ile karşıya aynaladım. Daha sonra buradaki çizgilerimi seçip, bu biraz kaymış galiba, ayarlayalım. Buradaki çizgileri seçip sağ pencere aktif hale getirip extrude yapalım.
Tabi biz aşağıya çizdiğimiz için aşağıdan yukarı doğru extrude olmaktadır. Daireleri seçiyorum ve tekrar daireleri seçiyorum. Cap komutunu uyguladım. Daha sonra buradan pah kırma komutunu aktif hale getirip 0.3 yazdım. Pah kırma yerine bombe demem gerekirdi de üstüne yuvarlatacağım. Evet, son derece güzel oldu. Alttaki tırnak fazlalıklarını kesmek için de kutu oluşturup kutuyla tırnakların altını fazla parçalara kestirdim. Ve tüm gizli nesneleri artık açığa çıkartabilirim. Tüm nesneleri görünür hale getirdik. En sondaki taş yuvasını, yani en son çizdiğim taş yuvasını bir ayarlama yapmamız gerekmekte. Ona bir bakalım. Render diyelim. Evet. Şimdi taş yuvasının biraz daha büyümesi, çok az daha büyüyebilir. O yüzden taş yuvasına ve tırnakları seçip iki boyutla büyütmeyi seçiyorum ve hafifçe birazcık daha dışarı doğru taşırıp, evet, en sonda ayarlamamızı da bitirdik. Tekrar buradan taş yuvasının konumunu ayarlamam gerekli. Biraz daha yukarı kaldırmam gerekiyor. Evet, şu perspektiften bakalım. Taş yuvası biraz daha alçak olabilir. Şu konumu iyi. Evet. Yaklaşık olarak böyle bir şekilde ortaya çıkacak. En sonunda taş yuvamızın altını biraz daha kestirebiliriz. Taşımızı aşağıya zaten tırnaklar aracılığıyla ve yuva aracılığıyla tutunduğu için şöyle yapıyorum. Taşımız altında biraz daha boşluk kalabilir. Buradaki taş yuvamızın altını kestiriyorum. Evet. Bakıyorum. Unuttuğum bir şey, güverseleri koyduk. Buradaki destek telini ekledim. Aynı zamanda bir motif olmuş oldu. Bu bir kolye ucu olduğu için en sonunda kolyemizin geçeceği halka yapacağız. Sıra bana geldi.
Onu da şöyle yapalım. Right penceresini aktif hale getirdim, büyüttüm. 125 mikronluk bir daire çizdim. Ve bu daireden kolyenin geçeceğini hesaplayarak biraz daha kalın bir şey yapmak istiyorum. Halka yapmak istiyorum. Bunu dışarı 70 kaç yapalım? 1 milimetre offsetledim. Daha sonra bunu da 50 mikron içeri offsetleyip bu daireyi 1 milimetre kalınlık verdim. Şimdi buradaki deliğe tekrar bakıyoruz. 125 mikron burası ve buradaki telin kalınlığı da 100 mikron. 100 mikron çok kalın olmuş olabilir. O zaman hemen bunu tekrar şuradan pipe ile, zaten pipe komutumuz aktifmiş. 75 yazdım ve 75'lik bir halkayı, tabi delim biraz daha büyümüş oldu şu anda. 1.50 oldu. Olsun. Onu da şuraya yerleştirirsem kolye ucum tamamen bitmiş olacak. Gördüğünüz gibi dışarıda kaldı. Bunu biraz daha içeri şuraya falan almam gerekebilir. Oraya alınca da evet, buranın yeterli olacağını zannediyorum. Böylece Rhino'da bir kolye ucunu bitirmiş olduk. Sizin yaptığınız örnek çizimleri de sitemize bekleriz.